Çok tatlısın sen. <gasps> Emir. Burnun koptu.
<laughs> Aç bakayım.
Nasıl aç bakayım? Bak burnun koptu, elimde kaldı.
Kanal D'deymiş. Bir aç, bir aç bakayım.
Sen burnuna bak, burnun koptu, elimde kaldı.
Tamam mı? Merak etme, davranmaz.
Yok.
Ha?
Yok.
Nasıl yo? Ama elimin içindeki ne peki?
Bu mu?
Evet.
Bilmiyorum.
Ne olabilir? Aç bakayım elimi.
Ee, konuşmuyorsun hiç.
Ne oldu ya eline?
Böyle olacağını bilseydim seni daha önceden öperdim.
Çok acımış.
Çok mu kötü acımış?
Hı.
Öp geçsin o zaman.
Ne oluyor ya sana?
Neresi?
Burası.
Üste çıkmak için mi böyle artist artist takılıyorsun? Milletin içinde laf üstüne laf.
Geçti.
Geçti. Ben de seni öpebilir mi?
Olursa ne olur biliyor musun?
Hmm.
Yani başta bir yadırgarlar ama sonra her şey normale döner.
Anne bunu öp.
Ha, burnunu.
Cevap ver diye söylemedim.
Sen de benim burnumu öp.
Seni durumun ciddiyetine uyandırmak istedim.
Seni seviyorum.
Bu durum hiç normal değil.
Ben.